O,
Abi ya.
abi Sir Danny uçtu.
Nasıl uçtu?
Uçarak geldi abi. Arkadaşlar bu hack miydi ya?
Ciddi misin?
Bu adam hack mi? Yazın abi. Yok. <laughs> Adam aşağı düştü.
Düştü abi.
<laughs> Adama hack dedim, nazar değdi. <laughs> Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft Block Party oynuyoruz ve yanımda Sarp Atilla var. Sarp'cum hoş geldin.
Sana ne?
Ne? Ne dedin?
Sana ne?
Ne dedin Sarp?
Sana ne?
Sana ne mi? <laughs> Allah cezanı vermesin Sarp.
<laughs> O benim şans bloklu videomda yaparsın ha. Sana ne?
Vay arkadaşlar, Sarp'tan deli rek çabaları.
Yalnız bir dakika, Block Party'de biz en son Legendary mi olmuştuk abi?
Aynen arkadaşlar, en son biliyorsunuz bayağı güzel bir şekilde kazanmıştık. Şimdi ise bu sefer, yine bu sefer diyorum ama <laughs> kazanacağız arkadaşlar.
<laughs>
Hadi bakalım be. Hadi be.
Sarı gelecek abi, gel sarı.
Sarı mı? Turuncu da gelebilir Sarp.
Hı. Tamamdır.
O beyaz geldi. The White.
O. Beyaz.
Mr. White. Hop.
Mr. White.
Kimse düşmedi mi ya? Aa, düşmüş biri.
Abi niye düşsünler ki baş? Aa nasıl düştü? Aa!
Biri, iki kişi düşmüş. Yuh nep.
Gel abi gel, bu. Abi ne yapıyorsun?
Ugudumero, ugudumero.
Ne yapıyorsun abi? Abi düşmedin hatta.
Lan az kalsın aşağı düşüyordum Sarp.
Abi böyle bir noobluk olamazdı bak.
Abi çıldırırdım var ya aşağı düşseydim. Aa, bir dakika dur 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 Sarp.
Baba gel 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 gel.
Geldim. Kaç. Kaç.
Abi sen ne yapıyorsun ya? Sakin ol.
Abi şşt, şşt, sakin ol.
Turuncu turuncu turuncu.
Sinirlerine hakim ol. Şşt, şşt, sakin ol.
Turuncu dedim ama değil mi baştan?
Sinirlerine hakim ol.
Hakim ol.
Turuncu dede.
Şşt, şşt, sakin ol.
Aa, ben bunun kafasını çıksam tamam işte.
Sinirlerim.
Bunun kafası da turuncu. Zzz, tamam arkadaşlar, rezalet bir espriydi, farkındayım. Aa, bir dakika.
Tepki vermedim abi.
Abi. <laughs> Yalnız var ya, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle abi.
Bu turuncu şeylerde lan oğlum bir dakika. Evet evet evet.
Bu değil, bu değil, bu değil.
Bu.
Aa bu değil.
Allah cezanı vermesin Sarp. 16 kişi kaldı ve kimse düşmedi.
Normalde.
O. Tamam.
Oo! Son anda geldim.
Son anda be Sarp, harikasın be.
Teşekkür ediyorum abi.
Sarp 12 kişi kaldı kardeşim.
Hadi bak. Hadi kazanalım.
Hoppa. Evet bu. Hadi kazanalım. Let's win.
11 kişi.
Hadi abi.
Ah be, sen mi aldın Sarp onu?
Hayır ben aldım. Bu abi.
Sarp. Sarp. Oo, taklaya geldi.
Ya niye bir kişi ya? 10 kişi düş.
Sarp hadi bakalım, 10 kişi kaldı.
Bura.
Uga da mera, uga da mera, uga da mera.
Ne düşmedi mi ya?
Ya niye düşmüyorsunuz abi? Şimdi bak çok zor bir şey çıkacak bence. Ah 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 ah. Son anda be.
Ben de son anda. Bir kişi daha gitti abi.
Tamam.
Aa hani ya?
Yok gitmemiş Sarp. Aa bir dakika. Aa!
Oh be abi.
Aşağı düştüm Sarp ya.
Ben devam ediyorum abi.
Tamam, birinci ol. Sarp, taklacılar ve kundumcular adına birinci ol Sarp.
Abi deneyeceğim. Elimden geleni yapacağım abi.
Hadi bakalım Sarp.
İzliyor musun beni abi?
Aynen izliyorum Sarp. Koş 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 koş. Oradaki. Ay, ooo! Kundumcu deli kurtardı kendini.
Deli kurtardım abi.
Sarp.
Abi düşün artık.
Abi 8 kişi kaldı ya. Bir noob ben miydim Sarp? Benden sonra kimse düşmedi. Oo! <laughs> Sarp 3 kişi kaldı. Ver gaz oğlum. Bu sefer kazanacağız. Bu sefer kazanacağız arkadaşlar. Bu sefer. Niye inanmıyorsun Sarp?
Yetişkin bir oyun portal. Ya kere bu sefer diyebilir.
Ne diyebilir anlamadım Sarp.
Bu sefer diyebilir.
Kaç kere?
90 kere.
90 kere. Evet.
Bu bölümde 90 kere abi.
Sıradan bir taklacı bir bölümde 90 kez.
Evet. 10 kere. Bir bölümde 10 kere, 10 bölümde 100 kere abi.
Ya tamam Sarp, Allah aşkına niye bozuyorsun ya? Hadi gel.
Niye matematik yapıyorsun?
Hadi gel otur bir çay içelim Sarp ya.
Hadi abi daha da anasını abi.
İyiyim be Sarp, senden ne haber kardeşim? Nasıl gidiyor?
Nasıl gidiyor abi işte? İyi ne olsun abi işte biz de çoluk çocuk uğraşalım abi.
Ya çekilsene oğlum terbiyesiz. Ya çekilsene oğlum. Ne bakıyorsun lan? Oğlum çekilsene ya.
Sen ne yapıyorsun ya? Çekil ya.
Allah Allah. Elektrikçi misin oğlum sen?
Ya ne yapalım işte abi öyle sıkıntılar çektik birkaç tane de.
Electric Walls. <laughs> Bu nasıl bir nick ya? Electric Walls.
Elektrik o.
Electric Flow. Hadi bakalım.
Abi sarı gelecek.
Prizi bırak. Bir elektrikçinin dramı.
Sarı gelecek dedim abi.
Yani espriyi anlamadın mı Sarp?
Abi de, duymadım. Ne dediydin?
Prizi bırak. Bir elektrikçinin dramı.
Abi.
Yani Prison Break vardı ya, oradan yani.
Teşekkür ederim abi. Evet. Sağ ol abi.
Teşekkür ederim.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs>
Abi yeşil gel gel.
Geldi, geldi.
Gel, gel.
<laughs>
O.
Hadi bakalım arkadaşlar. Topluyor geldi. Yapıştır.
Kazanıyoruz bu sefer ya.
Aa, tamam tamam tamam.
Evet tamam, yere koyar gibi yapıyorum arkadaşlar. Risklerin adamı. Ah. Hop.
Oh be.
Ne alıyoruz, ne alıyoruz, ne alıyoruz? Abi tamam, açık renk, açık renk.
Sen risklerin adamısın abi.
Açık renk. Düşen var mı?
Yok abi. Ben parkur yapıyorum artık çıktıktan sonra.
Ciddi misin? Manyak mısın oğlum sen?
Evet. Manyağım abi.
Oo, taklaya gelecekler. Bayağı bir adam düştü Sarp.
Of be. Çok güzel oldu bu.
11 kişi kaldı. 15 kişiye saldırdım. 20 yedim doymadım. Tamam son anda. Ya ama çok basit bu ya. Ya şöyle bir biraz düşsünler abi.
10 saniyelik zıplama yeteneğim alındı demin.
Aa,
Çok kötü bir özellikmiş. Lanet, curse.
ciddi misin? Ya o zaman şey kötü şeyler de çıkıyor değil mi o kutudan?
Evet. Evet ya, bence hiç almaya gerek yok.
Ah sarı.
Oha.
Sarı. Sarı.
Sarıdan çok ne var abi sence?
Oha, her taraf sarıymış zaten.
Gerçekten ya.
Sarp, burada çok renk var. Evet, bunlardan biri.
Oh! Oo! Abi son anda yanına atladım.
Of be Sarp.
Düşüyordum abi.
Sarp çok iyi. Hadi. Ah, burası. Hop, biri gitti.
Abi hadi. Abi 8 kişi hadi be.
Hadi be Sarp. Ah. Ah. Ah! Ya çok az varmış ama ya.
Çok az varmış ve çok,
Ya çok yaklaşmıştık be Sarp be.
evet, uzakta çıktı gene bize ya.
Ya çok yaklaşmıştık be kardeşim be.
Abi ya ama bak bu sefer.
Bu sefer alacağız arkadaşlar. Bu sefer. Caps yapmayın bu seferleri.
Bu sefer kelimesi hiç bu kadar anlam kazanmamıştı abi.
Sarp, Instagram'da bir fotoğraf paylaştım. Gördün mü?
Profil fotoğrafı mı yaptın abi?
Yok, profil değil. En son bir fotoğraf paylaştım. Gördün mü Instagram'da?
Ne abi, ne üzerine biraz bahset bana.
Atarlı giderli Selim dede.
Profil resmi yaptın onu.
Yok, profil Twitter'da o. Instagram'da paylaştım.
Ha, ha, Instagram diyorsun ya.
Ha arttı. Seninle çok pis Instagram savaşları yapasım var Sarp.
Instagram savaşları mı?
Aynen. Arkadaşlar Instagram Caps savaşları.
Yapılabiliriz abi.
Aynen. Bu arada benim Takla King 2G ile 2G sonunda 2 tane G var arkadaşlar.
Oo.
Bayağı fake hesap var.
Aynen.
Takip edin mutlaka. Oradan beni etiketleyin caps'lere. Sarp için, Sarp için.
Benimki de Sir Sarp Atilla.
Aynen. Sarp'ınki de Sir Sarp Atilla arkadaşlar. Ve takip edin. Ha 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 ha.
Ah!
Son anda. Son anda.
Ama şöyle bir şey var. Benim kendi orijinal hesabımın 50.000 takipçisi var. 50, yok 60 bin. Bilmiyorum, hatırlamıyorum şimdi. <laughs> Fake hesabımın 50.000 takipçisi var.
Evet. Yuh. Arkadaşlar fake'lere kanmayın.
Evet, o yüzden
Benim 105.000 var şu an.
ya fake demeyeyim, fan sayfası.
Oradan görürsünüz zaten.
Hani biliyorum, çocuk söyledi de bana.
Evet.
Ya ben diye ama takip eden çok kişi var. Atilla nokta Sarp ben değilim. Sor Sarp Atilla.
Aynen arkadaşlar. Sir Sarp Atilla ve Takla King'i Instagram'dan takip edin. Beni etiketleyin. Sarp hakkında çok komik, çok komik caps'ler istiyorum abi.
Ben de Selim de hakkında istiyorum.
Hadi bakalım <laughs> Sarp. Bu arada Tunç bizim böyle konuşmamıza uyuz oluyor arkadaşlar.
Evet.
<laughs> Diyor ki kelimelerin sonunu niye uzatıyorsunuz? Sinir oluyorum size.
Ama biz böyle seviyoruz.
<laughs> Arkadaşlar hadi bakalım. 13 kişi kaldı.
Tunç da bizim her şeyimize uyuz oluyor. Başta her atı sormamıza uyuz oluyor.
Aynen. Tunç, ben de sana uyuz oluyorum kardeşim. <laughs>
<laughs> Tunç bir de izliyor videoları. Tunç ayar oluyorum sana Tunç.
Tunç aynen ayar oluyoruz sana Tunç. Eğer izliyorsan yorum at.
Lan!
Aa! Herkes öldü. Mü?
Yok, 3 kişi kaldı abi.
Ya Allah cezanı vermesin ya. Sarp ver gazı gidelim abi. Ver gazı gidelim. Ver gazı gidelim. Yeter artık ya. Ölmekten bıktım ya.
O sihirli sözü söyleme abi.
Söyleyeceğim Sarp. Birinci olacağız kardeşim.
Söyle abi.
Bak ikimiz kalacağız en sona ve aynı anda aşağı atlayacağız Sarp.
Of be, ne zaman olacak bu?
Abi ne zaman olacak? Bugün olacak işte şu an. Bu sefer.
<laughs> Şu an bu sefer.
Bu sefer olacak Sarp.
<laughs> Gel çay içelim.
İçelim Sarp. Dur bakayım ya. Nasıl gidiyor Sarp be?
Güzel abi. Çay güzel. Ortam güzel abi.
Hatta böyle bak. <laughs> Böyle içerler ya çayı.
<laughs> Aynen.
Şeyde vardı hatta. Şakir. Şakir'e çay yok.
Aynen.
Orada içiyordu ya böyle çayı falan.
Aynen.
<laughs> Bir de şey rahmetli Kemal Sunal o şekilde çok içerdi böyle.
<laughs> Ah be Kemal Sunal be.
Vay be. Adamdı be.
Şu adam abi.
Aynen. Ya bir adam abi 100 kere aynı filmi izletip güldürmeyi başarıyorsa o adam başarılıdır ya. Bu kadar basit yani.
O adam başarılıdır yetmez abi. O adam efsanedir.
Aynen o adam efsanedir yani. Kesinlikle öyle.
Çok komik ve cidden çok iyi ya. Ulan.
Konuşmadan bile güldürüyordu ya.
Evet abi.
Ya öyle bir adamdı yani. Mekan cennet olsun.
Hiçbir şeyi vardı ya. Sen söyle.
Aynen.
Bir samimiyet, bir
Enerjisi çok yüksekti onun ya.
evet,
Evet. Tekrar rahmetle anıyoruz arkadaşlar.
aynen.
Mekanı cennet olsun. Severdik yani.
Öylesi gelmez abi. Zor.
Kesinlikle abi, kesinlikle. Çok zor yani. Belki de 1000 yılda bir yani. <laughs> Öyle diyeyim sana. 100 yılda bir, 1000 yılda bir.
Ya gene iyi komedyenlerimiz var tabii ki de ama o farklı bir şey abi.
Ya tabii ki canım ama Kemal Sunal'ın yeri ayrı abi.
Evet, aynen. Hani komedyen demiyoruz bu zaman.
Aynen o efsaneydi ya.
Hop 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 hop. Abi aldım. Ne verdi bu bana?
O
Jump disabled. Ne?
jump distance mı? Abi jump.
Jump disabled ne ya?
Abi curve saldın, zıplayamıyorsun 10 saniye.
Aa, neyse ki geçti ya. Abi bir dakika. Bu değil, bu değil, bu değil.
Kötü değil mi zıplayamamak?
Aynen berbat ya. Almayacağım bir daha fenerleri ya.
Alma ya abi, boş ver.
Sıkıntı zaten kullandığımız ettiğimiz yok. Abi yeşil, yeşil, yeşil. Hop.
Bu yeşil bu. Koyu yeşil.
Tamam. Aynen koyu yeşil abi. Oo, bayağı bir adam düştü. 9 kişi kaldı. Almıyorum abi.
Alma alma, boş ver abi.
Ah. O tek blok. Tek blokta kaldım.
Bayağı blok var da etrafta işte tek tek hep.
Evet, evet.
Ya taklaya gelin.
Hadi. Arkadaşlar hala kapışıyoruz.
Süper abi.
Hala kapışıyoruz.
Bence 9 kişi. Biz hep yalnız iyi kalıyoruz ha.
Aynen. Ah.
Aa ben bittim abi.
Ah. Bitti. <laughs> Sarp!
Abi.
Aşağı düştün. İlk defa ben kaldım Sarp. Ah.
<laughs> Abi hadi.
Aa, son anda ya. Bir tıklama daha gelseydi. Bir tıklama, bir zıplama ya. Çok köşedeydi ya. Ya Allah cezanı vermesin ya. Ya gülme Sarp. Harbiden kafayı yedim ya.
Abi ya.
Arkadaşlar bir tık ya, bir zıplama ya.
Çok kötü değil mi ya?
Abi hep köşelerdeydi. Son anda gördüm. Ulan dedim ya, oraya gideyim. Zıplayayım dedim ama olmadı Sarp. Bu sefer kazanacağız Sarp.
Bu sefer kazanıyor muyuz gerçekten?
Aynen. Bu el son el abi. Bu sefer harbiden bak bütün gücünü göster Sarp.
Evet. Tamam abi.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Ya demin de ben çok garip öldüm ya. Yanlış şeye gittim. Yanlış renge.
Aynen ya. Yok köşelerdeydi zaten. Ha sen evet. Farklı bir tona gittin ya.
Ay, bak, o tona nefret ediyorum abi, o ton işinden.
Ben de nefret ediyorum Sarp.
Özellikle şeyler çok zor belli oluyor. Magenta ile Purple.
Aynen bak zaten bak görüyor musun?
G.
Bak purple bu. Magenta da bu.
Yok abi, ikisi de purple.
Yok ikisi purple değil. Bu daha koyu. Yerdeki, zemindeki daha koyu.
Ha ha, zemindekiniz yüz.
Ha orta diyorsun.
Aynen aynen. Zemindeki yalnız magenta mı yoksa başka bir şey mi acaba?
Ya ona benziyor işte Sarp. Hadi bakalım.
Tabii gelecek abi ya.
Sarı mı? <laughs> La turuncu geldi.
Ah, dost direkt sarının dibinde abi.
Oldun mu boruyu? Ben öyle bir şey görmedim. Biz buraya...
Ba.
Oha adamların hepsi düştü. Bu basitti ya. Nasıl düştüler?
Oha. Farming Simulator 2013'ten beri aynı.
Abi bu mu? Bu mu? Bu mu? Evet bu. Ah!
<laughs> Ben kaldım abi.
Oha!
Ya Allah ceza. Ya manyak mısınız abi siz? Gözünüzü seveyim ya. Sarp sendeyiz kardeşim be.
Tamam be abi. Tamam be abi.
Sarp sendeyiz be. Hadi be. Oğlum milli gururumuzsun lan Sarp. Hadi be.
Uçturuyorum abi, merak etme.
Sarp atarlı Sarp, giderli Sarp. Yapıştır Sarp.
Abi yalnız bak gene tonlama karıştı değil mi?
Aynen. Ama çok emindim ya.
Magenta yani abi karıştı işte. Bak purple bu dediğin gibi.
Aynen. Magenta diğer açık olan galiba Sarp.
Evet.
Hadi bakalım Sarp.
Bu değil mi lan?
O,
Abi ya.
abi Sir Danny uçtu.
Nasıl uçtu?
Uçarak geldi abi. Arkadaşlar bu hack miydi ya?
Ciddi mi?
Bu adam hack mi? Yazın abi. Yok. <laughs> Adam aşağı düştü.
Düştü abi.
<laughs> Adama hack dedim, nazar değdi. <laughs>
İyi ki dedin abi.
Aynen.
Abi hadi 5 kişi ya.
Adama nazar değdi Sarp. <laughs> Aynen.
Değil mi?
Hop hop hop. İşte bu.
Ah be. Senize ya.
Sarp hadi be. Milli gururumuzsun Sarp hadi. Aynen Sarp doğru. Oho!
Tamam.
Son 4 kişisiniz.
Hadi abi hadi. Dur abi.
Tamam arkadaşlar konsantrasyon aynen.
Bu değil mi? Lütfen. Çok hızlanıyor. Almayacağım onu.
Hadi Sarp. Oho her yer pembe. Sarp hadi. O değil Sarp!
Üçüncü oldum abi. Aynen top 3'e girdin dedi. İlk 3'e girdim abi. Yalnız ben ulan abi çok kötü. Ulan elimdeki yeşilin tonuna gittim.
Aynen.
Bir anda ışık geldi önüme. Yere koydum bloğu. Farklı yeşil mi?
Ah be Sarp.
Kötü değil mi abi? Sen de ondan kunduma geldi. Yere koymana rağmen anlayamadın değil mi?
Ah be Sarp. Aynen. Aynen. Elinde gördüğüm anda ama uzaktan anladım ben. Param varsa Range Rover, paran yoksa game over.
Game over abi.
Evet arkadaşlar bu sefer <laughs> maalesef biraz takla durumlar yaşadık.
<laughs> Aynen bu sefer.
Yalnız adama hacker dedim aşağı düştü, onda çok güldüm Sarp.
Evet ya, o abi bir de komikti.
<laughs> Hatta bu videonun başlığı da o olacak Sarp.
Abi adam nasıl diyor işte hani
Kapak resmine de onu koyacağım Sarp.
ne olacak?
<laughs> Harbiden.
Ne olacak abi?
Adama nazarım değdi Sarp. Başlık ve kapak o olacak. Sürpriz olsun.
Adama nazarım değil.
Aynen adam havaya uçtu. Neyse arkadaşlar.
Battle şey Player Unknown's Battlegrounds <laughs> oynamaya devam edeceğiz. Hem Sarp'ta hem bende oynayacağız. Bu arada Sarp Atilla'ya da abone olmayı mutlaka unutmayın arkadaşlar. Sarp hadi bak videoception yapıyoruz. Ne çekeceğiz Sarp sana?
Player Unknown Battlegrounds.
Yok o değil. Onu çekeceğiz de Minecraft olarak.
Egg Wars.
Egg Wars arkadaşlar. Şimdi Egg Wars'a giriyoruz. Mutlaka Sarp Atilla'nın kanalına girip o videoyu da izleyin. Bilmiyorum, muhtemelen takla olaylar yaşayacağız arkadaşlar. Sürpriz olsun. Kesinlikle izlemeyi unutmayın. Sarp Atilla'ya da abone olun arkadaşlar. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Gelmeyin.